Merhaba çocuklar. Tarık Baki ile yeni bir oyuna hazır mısınız? Tarık Baki ile birlikte bugün otopark mı yapacağız, robot mu Tarık Baki?
Ben
Otopark. Evet, otopark yapacakmış çocuklar. Bakalım Tarık Baki'nin otoparkı nasıl olacak? Arabalarını da getirmiş. Küçük arabalarını da getirmiş Tarık Baki. Yapsın bakalım nasıl yapacak. Yap bakayım abisi, nasıl yapacaksınız? Tarık Baki ile birlikte. Tarık Baki yoruldu sanırım. Tarık Baki yoruldu mu anneciğim? Yorulmuş. Neyse abisi yapsın bakalım nasıl yapsın sonuç çıkaracak bize. Tarık Baki bakalım senin üstünde ne vardı? Bakabilir miyim? Bak arkadaşların da görsün. Görüyor musunuz çocuklar? Tarık Baki Kral Şakir elbisesini giymiş, pijamasını giymiş. Çok tatlı olmuş. Bak pijamasında da var. Oo, dinozor mu?
Evet.
Neydi o? Dinozorla mı oynuyordun?
Evet.
Evet, Tarık Baki dinozorla oynadı. Bu arada abisi yapmaya başladı otoparkını. Ayrı ayrı gözlerde olacak. Tarık Baki bak sen de gel arabalarını içine koy. Hadi anneciğim.
Başka ne yaparız? Yer kalmadığı için de şöyle yaparız.
Evet, şimdi kaç tane göz yaptın anneciğim?
Bunlar gözdeki hani bunlar otopark yerleriydi. Böyle şöyle var ya.
Tamam. Farklı farklı yere. Tarık Baki de koysun.
Tamam, sen de arabaları.
Hadi sen de koy içine bebeğim. O tavşan.
Ben geliyorum anne.